Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba oyunlar İmtihan Akşarı, ben Eren. Bugün Minecraft Survival Games'in Survival Games'te Zone 85 Revamped adlı map'teyiz ve arkadaşlar bugün F5 challenge yapacağım. Ve şuradan hemen şu F5'i sıfırla abi. Tamam. Yoksa F5'e basarım, o yüzden direkt sıfırladım ben. Normalde benim F5 R'de daha kolay olduğu için. Neyse hemen ortaya gidelim. İnşallah ilk denemede challenge yaparım. Hadi oğlum. Ortaya gidelim. Daha sonra rotama gideceğim. Rotama da zaten şu an herkes biliyordur artık. Hemen gideyim rotama doğru ama adam gidiyor rotama. Neden benim rotama adam gidiyor? Ayıp değil mi kardeşim? Orası benim rotam. Senin ağzını kırarım. Orası benim rotam. Senin cidden ağzını burnunu kırarım yani. Şurayı açar mısın? Eyvallah. Oğlum chest'i açamıyorum ya. İnşallah dediğim gibi tek denemede yaparım challenge'ı ve şuradan hemen yukarı çıkayım. Adam şimdi kılıç bulduysa beni kesebilir. Hem zaten F5'teyim hem de set bulmam lazım acil ve set buldum. Tamam, gel artık buraya, seni de bir keselim. Ah, gel buraya evlat. Gel kanka. Tamam, güzel. Rahat bir şekilde kestik adamı. Evlat dedim adama, babasıymış gibi. Neyse. Şuradaki hemen tier 2'yi de alayım. O güzel. Golden Apple çıktı. Güzel. İnşallah oyunda hile yoktur. Bu aralarda zaten hileler azaldı. Yani ama yeni hileler de çıktı. O da ayrı bir şey. Şuradan hemen iron'ları alayım. 4 iron'ım var ama olsun. Yine de ben alayım abi. Şöyle burada. Şurada değil. Heh. Bir de en sonda. Heh. Şurada, tamam. Güzel. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, ne dediğim gibi size. Ya diğer videodan karıştırdım yine. Bu videoda hem F5 challenge yaparken hem de şu konudan bahsedeceğim. Dislerden bahsedeceğim arkadaşlar. Genellikle her videoya diss atılıyor. Bazen atılmıyor. Bunun sebebi videoda yaptığım yanlış bir hatadan dolayı mı veya yani videoda fazla cıvıttığımızdan dolayı mı diss geliyor? Bunu da yorumlara, o yüzden atanlar yorumlara yazarsa sevinirim. O yüzden beni sevmeyenler için sevmeden, yani beni sevmeyenler atıyorsa da yapacak bir şeyim yok. Yani diyecek bir şey demiyorum. Yani videoda yaptığım bir hatadan veya cıvıtmadan dolayıysa söylerseniz sevinirim ben de. Biz de fazla cıvıtmayız Uğurcan'la. Şuradan şunu giyeyim. Ayakkabı çıkmamış burada. Tamam. Hemen şuradaki ilerideki şu epi'yi de alalım. Daha sonra adam keseriz zaten. Şunları da koyayım.
Güzel. Güzel güzel. Bir 5 4 tane daha ok yaparız. Şuradaki tier 2. Tier 2'dan da fazla bir şey çıkmadı zaten. Şu şey yemeği yiyelim bir. Şunu da alalım. Tamam, kuş da bağırıyor vardı. Neden bağırdı hakkında hiçbir fikrim yok. Derken arkamızdan adam gelmiş. Kankacım. Kankacım. Ya bak göremeden ok atıyorum zaten. Döveceğim seni ha. 2 saat beni şey yaptırdın. Terbiyesiz seni. Nerelere atmışım oku? Ben normalde oku böyle mi atarım? F5 challenge de zor bir challenge ya aslında. Bence en zor challenge arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Bence en zor challenge default challenge. Neden derseniz bildiğiniz gibi default challenge'da fall falan normal alıyorsunuz ve sallanma falan açık. Hiç yani alışık olmadığınız bir oynama şekli. Hele de fall normal olduğunda hiç vuramıyorsunuz adamlara. Ben bir kere denemiştim. Bayağı yani hiç yapamadım challenge'ı. Bir kere falan denemiştim. Demos bir izledim dedim. İşte hiç yapamadım. Baya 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 zor geldi bana yani yapmak o challenge. En zor challenge galiba o olacak gibi ve de varmış diyorum. Tamam. Şunları da atayım. Tamam abi, şunları aldım. Aldım yanlışlıkla, tamam. Heh. Şimdi gidelim ve adam geldi. Efe. Efecim. Efecim. Oh. Efecim siz nereden çıkıyorsunuz ya? Nereden türüyorsunuz oğlum siz? Vallahi korkutuyorsunuz beni ha. Benim 10 tane iron'ım var. Ben niye ayakkabı yapmıyorum ki kendime? Şimdi fark ettim bunu da ya. Şimdi hemen şuradan gidip bir ayakkabı yapayım. Efe'yi orada oku tutturabilseydim de. Şu şeye basarsam ha. Bir ayakkabı yapalım. Bir tane daha ok yapalım. Bir 4 tane daha. Tamam abi. Şu ayakkabıyı da giyelim. Tamam. Ortaya doğru gidelim artık ve adam arayalım ve de şu an benim acilen bir olta bulmam lazım. Bütün tier 1'ları açacağım. Gördüğüm şunu adam almıştı ama ben yine de bir bakayım. Adam tüy bırakmış, o da iyi abi. Yemeği yiyelim. Adam yok etrafta, tamam. Şurada bir yerde bir chest olacaktı. Şurada ileride daha doğrusu. Şurada almışlardır ama yine de bakayım. Almışlar. Şu tier 1 almadılar mı? Almışlar. Hepsini almışlar büyük ihtimal. İnşallah team falan yoktur. Varsa da inşallah kolay bir şekilde keseriz team'i. Çünkü yani challenge'da F5'te yani adamlara vurabileceğimi tahmin etmiyorum. Şunları Almışlar, her yere almışlar ya. Neyse. Olta bulmasak cidden bizim işimiz baya baya zor yani. Oltasız ben zaten hiç oynayamıyorum abi. Olta benim canım ciğerim yani. Adam yok burada da. 8 kişi kalmış oyun. Şurada adam var mı? Ha, orada 2 kişi kapışıyor. O Diamond Sword'lu ölürse adam o Diamond Sword'u almasın. Diamond Sword'luyu ben öldüreceğim. Gel buraya. Göremiyorum zaten adamı. Gel buraya. Sadece onun oltası varmış mı? Yokmuş. Bayağı kötü oldu abi. Nereye gitti o adam? Oradan kaçıyormuş. Ben de etrafıma bakıyorum hala ya. Bu adamı kesersem oyun büyük ihtimal bende olacak. Bu adamın da oltası yok galiba. Map'te hiç mi olta çıktı abi? Çıkmadı abi ya. Hiç mi çıkmadı olta? Neyse hemen şu adama girelim. Ve hala kaçıyor adam. Bu adam alma şansı benim bayağı fazla yani. Ve de böyle bir alanda girişirsek birbirimize o beni büyük ihtimal daha rahat alır. <clears throat> Hem Diamond Sword'u var hem de ben onu yakamam böyle bir alanda. Neyse şu an adamı full takip edeyim. Yiyeyim şu yemeği. 19 FPS'e düştü az önce. Yine düştü FPS. Çok güzel be. Adamı şansa kestik. Of, orada yanmamışım bu arada. Ben adamı cidden bayağı şansa kestik. Ben dedim kesin öldüm abi. Tam bıraktım yani resmen kendimi. Demek ki neymiş abi, hiçbir zaman kendini bırakmayacakmışsın. Ben dedim abi cidden cidden dedim içinden öldüm ya, rahat öldüm dedim ben. Ama vallahi ölmedim nedense. Nedense değil yani, şansı ölmedim. Yani bayağı şanslıymışım abi. Yani orada son anda adam öldürdüğümde de yanıyorum sandım, o yüzden Golden Apple yedim. Yoksa yemezdim ve de niye kimsede olta yok onu da şu an yani anlayamadım. Galiba da tek denemede çıkaracağım videoyu. Orada adam var mı ortada? Yok, tamam. Adam geldi ortaya. Oltası var. İkili tim mi? Evet.
Gelmeyin be. Şunları düzlük bir yere çekmem lazım. Hayır, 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 hayır. Hile. Hile. Hile ya. Lanet olsun abi, hile ya. Neden challenge'larında hile çıkmak zorunda? Hayır. Hadi. Yes be! Yarım kalple adamları aldım. Şu Golden Apple'ı çabuk ye. Çabuk ye. Yes! Mükemmeldi be. Adamları zaten görmeden vurdum ve iyi, hala adam makro diyorsanız hala arkadaşlar bana mükemmel, yani makro diyenler hala varsa helal olsun diyorum onlara da. 4 diamond'ımız oldu. Ortaya da gidip hemen bir diamond bot yapalım. Adamları yine şansa kestik arkadaşlar. Yarım kalple orada şey oldu. Adam galiba bana orada oltayla falan vurdu. Ben de anlayamadım. Neyse hemen ortaya acil gitmem lazım. 10 saniye kalmış, lanet olsun. Diamond bot yapamadık ve de ok yapamadık. Okum bayağı az büyük ihtimal. Lanet olsun ya, yapamadık. Adam nasıl? Adamın durumu nasıl abi? Adamın durumu ezik gözüküyor. İnşallah hile değildir. Ve ilk denemede F5 challenge'ı çıkarırım. Adam daha çok oklayacağım. Hiç yakın girmeyi ummuyorum. Ama girdim yakın. Girdim yakın. Ve GG. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. F5 challenge videosuna bir 20 like gelirse beni sevindirmiş olursunuz. Her challenge videosuna 20 like gelince ben de yeni challenge videosu koymaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.